Selamlar hepinize. Bugün Draft Nasıl Okunur isimli bir video ile yeniden sizlerle birlikteyim. Niye böyle bir şey yapıyoruz aslında? Şu anda Dünya Şampiyonası oynanıyor ve buna güzel örnekler gördüm. En basit örneklerden bir tanesi olarak da Top Esports T1 serisinin 3. maçını kullanmak istedim. Çok çok bariz bir örnekti. Yani birçok insan rahatlıkla bunun nasıl bir outdraft olduğunu anlamıştı. Yani ne seviye bir outdraft olduğunu. Ama nasıl outdraft oldu? Asıl bugün odaklanacağım nokta bu. Outdraft nasıl oluyor? Takımlar bunlara nasıl düşüyorlar? Sonuçta hani bu takımların hepsi özellikle Dünya Şampiyonası'na geldiğimiz zaman, çeyrek final seviyesine geldiğimiz zaman zaten en iyilerin de en iyileri kalmış oluyor ya elimizde. Onlar bile nasıl böyle şeylere düşüyorlar? Onlara bakacağız. Biz izleyici olarak izlerken, yani sizler izleyici, ben analist olarak, <laughs> sizler izleyici olarak izlerken nasıl yakalayabilirsiniz bu fırsatları? Biraz aslında ondan bahsedeceğim. Yani bir takımın bir draftı kazanmasının, sonuçta bu konularda bazı farklı fikirler de var. Herkes aynı şeyi düşünmek zorunda da değil. Normaldir de zaten herkesin farklı düşünmesi ama bazı senaryolar vardır. Onlar bariz şekilde üstün olduğunu görürsünüz. Şimdi draftı yaparken takımların en başından anlayamazsınız ne olacağını. Şimdi yasaklamalar genelde şöyle olur League of Legends'ta. Mavi taraf biraz daha kendi hedefi doğrultusunda yasaklamalar yapar. Yani kırmızı takımda oynayan oyunculardan bazılarının iyi oynadığı veya kendilerinin çok da verim alamadığı meta seçimlerini yasaklar. Kırmızı taraf ise genelde metanın o dönemde güçlü olan ve karşı tarafın oynayabildiği şeyleri yasaklar. Onlar özel yasaklama yapmaktan zorlanırlar. Mavi takım özel yasaklamalar yapabilir. Şimdi bu maçta gördüğümüz örnek gibi Rakan özel bir yasaklama. Fakat diğer kalan 5 şampiyonun herhalde hepsi bu dünya şampiyonasında öncelikli olarak yasaklanan veya seçilen şampiyonlar. Demiştim yani ilk seçimlerden çok bir şey anlaşılmaz diye. Şu anda Top Esports bu maç özelinde Sylas ilk seçimiyle başladı. Aslında Sylas çok iyi bir ilk seçim değil League of Legends'ta. Çünkü genelde ilk seçimlerde şunu beklersiniz. Kontrollanması zor veya kontrolleri oynanmayan şampiyonların aynı zamanda oyunu birkaç yönden oynayabilen şampiyonların oynanmasını istersiniz. Nedir o birkaç yönden oynayabilmek? Tek yönlü olmayanlar. Şimdi tek yönlü bir şampiyon örneği vereyim. Vi. Bir takım Vi aldığı zaman her zaman League of Legends'da her zaman bir takım Vi oynadığı zaman kafa göz almak zorundadır. Başka bir alternatif yoktur. Vi oynayan bir takım bunun dışına çıkamaz. Ama mesela Maokai, mesela Ashe, mesela Gnar bu maçta gördüğünüz. Bazı bunun gibi seçimler, Azir, Orianna, bir sürü var aslında bunlardan. Bu tip seçimler oyunu çift yönlü de oynayabilirler. Her zaman kafa gözle almak zorunda değilsiniz.
Önden arkaya doğru oynanan takım savaşlarını yapabilirsiniz. Harita kontrolü oynayabilirsiniz. Laning odaklı oynayabilirsiniz gibi gibi. Aynı zamanda işte mesela Ashe bu konuda güzel bir örnek. Bu turnuvada Rumble'ı bu konuda güzel bir örnek olarak görebiliriz. Skarner'ı görebiliriz. Oyunu hem iki yönlü oynayabiliyorlar hem de çok sert kontrolleri yok. Yani durdurma konusunda da işte rakip bir tane şampiyon oldu, eyvah biz oynayamadık durumuna da gelmiyorsunuz. Genelde bunları görürüz. İlk 2 veya 3 tercihten. Genelde işte mavi takımın ilk seçimi böyle olur. Kırmızı takımın ilk iki seçimi böyle olur. Ondan sonra ufak ufak cevaplar gelmeye başlar. Buralarda draftın ne olacağı belli olmaz. Fakat sonrasında yani şu anda işte Sylas alındı. Sylas'a belli cevaplar var. Az önce bahsettiğim hani o kolay kontrollama diyordum ya, işte onlar var mesela Sylas'a karşı. O yüzden çok iyi bir ilk seçim olarak görmüyorum ben. Ki T1 da doğal olarak normalde ilk iki seçiminden bir tanesini az önce bahsettiğim genel geçer oynanabilen esnek tercihlerden birinden yana kullanırken diğerini direkt olarak bir kontrol olarak kullandı. Ne yaptılar? Sylas'ı kontrollamak için Galio'yu aldılar. Şimdi buradan itibaren tamamı birbirlerine nasıl cevaplar verdikleriyle geçer takımların. Yani bu maç belki Sylas ve Galio. Bence Sylas bir hatadır ilk seçimde. Ama hataları da göstermek lazım. Bunu tabii ki çoğu takım hata olarak görmeyebilir. Sonuçta Sylas bu turnuvada bu noktaya gelirken, sanırım bu maça gelirken %88 falan galibiyet oranına sahipti. Neyse. Sonraki iki seçimde Xin Zhao ve Ashe geldi. Şimdi yani Ashe'i gösteriyorlar şu anda. Ashe geldiğini varsayalım, tamam mı? Bu iki şampiyon. Bu arada Kai'Sa da benzer bir özelliktedir ama Ashe'ten daha kötü bir erken oyuna sahip olduğu için Ashe'i tercih eder çoğu zaman takımlar. Şimdi açılış bunlarla olsaydı, mesela ilk seçim Ashe olmuş olsaydı, sonrasında Sylas Xin Zhao gelmiş olsaydı daha mantıklı bir pencere olurdu. Ama Top Esports şu anda belli oranda niyetini gösterdi. Yani ellerindeki iki seçim Xin Zhao ve Kai'Sa belli oranda esnekler. Ama bir tanesi o kadar esnek değil. Hani o kadar her yöne oynamaya uygun değil. T1 da şunu dedi. Sizin bu esnek olmayan tercihinizden dolayı biz sizi takım olarak da tanıyoruz ki sonuçta oynadığınız takımı tanımanız da gerekiyor. Biz sizi takım olarak da tanıyoruz. Bu serinin gidişatı da böyle. Siz bu noktadan sonra gidip Enchanter'da oynamayacağınız için alt koridorda siz bize kafa göz dalacaksınız diyor T1 şu anda. T1 bunu gördüğü için zaten direkt olarak Xayah'ı alıyor. Normalde Xayah'ı kör alamazsınız. Oyunun veya karşı kompozisyonun temasını görmeniz lazım. Ama burada neyi görüyorlar? Karşı temayı görüyorlar. Kai'Sa eşleşmesini görüyorlar. Ki Xayah için çok rahat bir eşleşme. Güle oynaya yeniyor yani Xayah orayı. Bunları gördüğü için normalde çok oynanan, sürekli alınan bir şampiyon olmamasına rağmen Xayah'ya gidiyor T1. Erken aşamalarda hem de.
Sonrasında belli yasaklamalar geliyor. Ne yaptı T1 tarafı? Önce Jax yasakladı ki TES'in Top Esports'un kurduğu temaya çok uygun bir şampiyon. Artı Gnar'a karşı belli oranda cevap veriyor diye yasaklandı. TES tarafı T1 bizim yaptığımızı zaten anladı. Xayah'ya alışından biz kafa göz dalacağızı anladılar. Ve Renata yasakladılar. Kafa göz dalan kompozisyonlara karşı çok iyidir Renata. Sonra T1 zaten siz kafa göz dalıyorsunuz. O desteklerden bir tanesini indirelim. Rell'i yasaklayalım dedi. Ve sonra Top Esports'tan bomboş bir yasaklama geldi. Vay, bu oyunda boşa giden bir yasaklama. T1 zaten oynamayacak Vi. Bir ihtiyacı yok. Senin onlara saldırman gerekiyor. Az önce bahsettim ya, Vi'yi burada bir örnek olarak kullandım. Tek yönlü bir şampiyon diye. Vi zaten rakibe saldırmak isteyen bir şampiyon. T1 saldırmak istemiyor ki. Xayah alan hiçbir takım saldırmak istemez. Şimdi bu şampiyonların temalarını da bilmekle alakalı bir durum. Mesela Aphelios Vi örneğini çok kullanırım. Geçmişte çok oynanırdı. Ki Xayah da bu konuda iyi bir örnektir. Vi ile Aphelios yan yana gelmemesi gerekiyor aynı kompozisyonda. Çünkü Vi gider öne arkalara bir yere doğru kaymaya başlar. Aphelios ona yetişeceğim diyor. Rakibin içine flash falan atardı. Hatta o zamanlar rüzgarın hiddeti vardı. Onu da atardı, gene yetişemezdi <laughs> yani. Öyle problemleri vardı. Neyse. Gelelim tekrardan buradaki şampiyonlara. T1 zaten siz bize kafa göz dalacaksınız dediği için bunu en iyi karşılayan oyundaki şampiyonlardan bir tanesi olan Poppy'yi aldılar. Ve Poppy'nin esnekliğini de kullanacaklar. Muazzam bir pickti bu arada Poppy bu noktada. Uygun bir destek eşleşmesi gelirse destekte oynayabilirler. Ortam uygun değilse ormanda oynayabilirler. Çok daha iyi bir tercih oldu Poppy onlar adına. Top Esports daha sonrasında Poppy'yi gördükten sonra girip Kennen ve Leona aldı. Şimdi Kennen biraz mecburi olarak temalarının içine almaları gereken parçalardan biriydi. Çünkü biraz burst'e ihtiyaçları var ve bam güm de almak istiyorlar. Artı Gnar'a karşı bir laning oynayabilmek istiyorlar. Bunların hepsini sağlıyor diye Kennen oraya gittiler. Fakat Kennen'ın yapmaya çalıştığı çoğu şeyi Poppy bozuyor. Nasıl bozuyor ondan da bahsedeyim. Kennen'ın bir dash'i yok. Poppy'nin en çok birilerini bozma mekaniği her zaman Poppy'nin W'su olarak görülür. Ama W'sundan çok E'siyle birilerini alıp sürüklemesi, ulti ile sağlayabildiği birilerini komple uzaklaştırabilmesi de aslında çok değerli mekaniklerdir. Ve çok iyi bir peel makinesidir ve onların da zaten peel'a ihtiyacı var. Son tercihten de Pyke'a gitti T1. Pyke'a ihtiyaçları yoktu aslında. Fakat hasar istediler. Anlayabiliyorum hasar istemelerini. Burayı bu arada çok rahatlıkla, yani çok rahatlıkla bir Enchanter'la da oynayabilirlerdi. Lulu'yla, Janna'yla. Zaten hani Enchanter tam olarak belki sayılmaz ama Renata zaten yasaklandı. Ayıklamaya, hatta Nami ile ayıklamaya yardımcı olabilecek. Aynı zamanda bir şekilde takıma hasar ekleyebilecek. Nami takım arkadaşlarına verir. Lulu kendisinin belli oranda vardır ki o da Pix'le, pasifiyle o hasarı sağlar. Janna zaten verdiği kalkanla AD verir vesaire vesaire. Yani burayı bir Enchanter'la çok rahat oynayabilirdi T1 tarafı. Çok da yakışırdı bu arada. Zaten hani çok dayanıklı bir Gnar, Poppy, Galio üçlüsü var. Arka tarafta güle oynaya istediğiniz Enchanter'ı oynayabilirsiniz. Sizin çünkü ne engage yapmanız gerekiyor destek rolünden, ne büyük bir kitle kontrolü zinciri uygulamanız gerekiyor, ne de hasar tutmanız gerekiyor. Yanınızda bunlar varken. Hasar eklemeniz lazım sadece. Bu takımın az hasarı var. Ve T1 dedi ki ya bizim az hasarımız var. Galio çünkü yarı tank gidiyor. Gnar hibrit bir eşya dizimi olmasına rağmen iyi bir hasar kaynağıdır ama Poppy çok iyi bir hasar kaynağı değildir. Tamamen defansif göndereceğiz. O yüzden bir hasar kaynağı daha olsun dediler ve Pyke'ı aldılar burada. Pyke biraz oyuncuyla alakalı bir seçimdir. Bunu özellikle seçtim zaten. Bu maçı seçmemin sebebi oyuncuların perspektiflerini de oyuncuların ne gördüğünü de işin içine katmak lazım. Ki koçların çoğu bunu yaparken bence bunları katıyorlar. Yani oyuncunun mutlu olacağı, kendini iyi hissedeceği, maç ritmindeyken ileriki maçlarda kullanabileceğim vesaire şeyler de var. Mesela buradaki Pyke seçimi ileriki turlar için aslında ufaktan da bir mesaj diğer takımlara. Biz bunu oynayabiliriz hala. Ve iyi oynayabiliriz mesajı vermek için. Ha, maç kötü gidebilirdi, iyi oynayamayabilirlerdi. Orası ayrı konu. Ama coaching tarafından baktığımız zaman, yani bu draft yapılırkenki kısma baktığımız zaman bunu anlayabiliyorum. Neden alındığını anlayabiliyorum. Ben dediğim gibi kişisel olarak kesinlikle bir Enchanter'la giderdim. Çünkü daha garanti onlarla oynamak. Yani daha garanti. Ben o yönden bakıyorum. Ama bunun da neden alındığını bu şekilde anlatabilirim. Şimdi ne oldu? Neticede geldik. Bu şampiyonlar alındı vesaire. Şimdi Top Esports tarafı inanılmaz kısa menzilde bam güm dalan bir kompozisyon oynuyor. Değil mi? Çok bariz bir şekilde gözüküyor bu zaten ellerindeki şampiyonlardan. Çünkü Xin Zhao, Sylas, Leona zaten kısa menzillerden etkili şampiyonlar. Yakından oynamak istiyorsunuz. Kai'Sa sadece W ile uzaktan etki edebiliyor ki onun yapabilmek için 4 eşya alıp full AP olması gerekiyor. Bunu yapamadığınız senaryoda içeri girmeniz gerekiyor burstlemek için. Kennen da aynı şekilde içeri girip birilerini burstleyebiliyor. T1'ın elinde ne var? Çok iyi ayıklama mekanizmaları var. Xayah zaten kendi kendine en iyi ayıklayabilen şampiyonlardan bir tanesi. Galio çok iyi bir ayıklama şampiyonudur. Ki bu konularda da ana işi zaten bu. Yani şampiyon rework yerken bunun için yapıldı. Çok iyi bir ultisi var bu konuda. Tepeden iniyor. Toplu alan kontrolü, toplu kitle kontrol, takım arkadaşlarına büyük kalkanı artı kışkırtmasıyla beraber bunu yapabiliyor. Poppy buna sahip. Poppy'nin de zaten ana işi bu. Yani ana işi birilerini ayıklamak. Rakip takımın arkana, senin arkandaki şampiyonlara ulaşmasını engellemek. Gnar oyunu iki yönde de oynayabilen bir şampiyon. Hani o saldırabilir.
Korumaya da gidebilir. Takipçi olduğu zaman ama saldırabilir. İlk saldıranlar olmuyor genelde ki çok da iyi senaryolar da vermiyor zaten bu. Ama bunlarla beraber Top Esports'un yapmaya çalıştığı şeye direkt olarak kontrol eden 3 tane şampiyon var karşıda. Yani Gnar'ı direkt kontrol olarak saymıyorum ama Poppy, Galio ve Xayah Top Esports'un yapmaya çalıştığı şeye direkt olarak cevap veriyor. İkinci kısma gelelim. Şimdi temasal olarak T1 burada kontrolladı. Tema olarak yendi Top Esports. Şimdi de bunun tabii ki League of Legends tek yönlü bir oyun olmadığı için bir de bunun laning kısmı var. Çünkü bazı draftlar vardır. Tamamen laning odaklı oynarsınız. Koridoru kazan, maçı kazan oynarsınız. Bunların süre sayısı her geçen gün azalıyor bu maçların sayısı da. Ama eskiden beri gelen bir gelenektir bu. Şimdi buraya bakıyoruz. Bu zaten League of Legends'da azaldı gitgide de. Kazanan koridorları var mı? Top Esports'un, ona bakıyoruz. Kennen'lar eşleşmesi biraz Kennen'ın erken oyun menzil avantajından dolayı çıtırdan avantajlı olduğu bir eşleşme. Sylas Galio eşleşmesi direkt olarak Galio'nun üstün olduğu bir eşleşme. Sylas'ın hasarı falan yetmiyor. Sürekli Galio itiyor. Kai'Sa Xayah'nın olduğu bir koridor. Desteklerin ikisi de benzer model olduğunda zaten çok kolay Kai'Sa'nın kazanabildiği şey, Xayah'nın, Kai'Sa değil. No Kai'Sa. Çok kolay Xayah'nın kazanabildiği bir eşleşme. Ki yanında da Leona'ya karşı geçmişte kullanılan iyi olduğu, en azından kağıt üzerinde iyi oldu. Her maç iyi gözükmese de oynananlarda. Çünkü az oynanıyor Pyke. İyi olduğu bilinen bir şampiyon var. Top Esports şimdi 3 tane koridorun ikisinde de kaybeden eşleşme kurdu. Şimdi kaybeden eşleşme dediğim zaman bu arada şey yapılmasın. Hani 50 milyon öne geçer, perişan ederler falan değil. Öyle bir şey kalmadı artık League of Legends'ta. Bunun yerine koridorun kontrolünü alıp olası bir yengeç savaşı, rakip ormana işgale gidebiliyor musunuz kısmı önemli. Artık koridoru kazanmak bu. Artık koridoru kazandım dediğiniz zaman bu yeterli. Zaten bunu yapabildiğiniz zaman işte 10 milyon bir tane kule barikatı falan da fark oluşuyor. Ama ya totalde bütün takımın oluşturacağı altın farkı en fazla 1000'dir. Çok da bir önemi yoktur onun. 1000 altınla kimse maç kazanmaz yani artık. Tamam, Top Esports koridorları da kazanamadı. Okey. 2'de 0 oldu şu anda. Outscale edebiliyorlar mı? Yani koridorları da kazanamıyoruz. Tamam mı? Tematik olarak da counterlandık. Ama oyun uzuyor ve öyle bir dakikaya geliyoruz ki bizim şampiyonlarımız onların şampiyonlarından otomatik daha güçlü oluyor. Mesela işte şu anki turnuvada kullanılan, birkaç kere denenmiş olan Smolder buna çok güzel bir örnektir. Yani hiçbir şey sağlamaz takım ama hakikaten herkese outscale edebilir. Bakıyorsun outscale edebiliyor mu diye. Şimdi Kennen'la Gnar benzer şekillerde güçleniyor. Hatta Gnar'ın bir noktada daha güçlü olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü daha bir dayanıklılığa sahip. Ekstra bir dayanıklılık katıyor. Xin Zhao ve Poppy eşleşmesine bakıyorsun. Xin Zhao bariz şekilde geç oyunda daha iyi ama ne kadar geç oyunda daha iyi? O kadar eşyaya bir ormancı çıkabilecek mi? Mesela koridorlar 4 eşya alırken ormancılar 2 veya 3 eşya alırlar. Koridorlarda geç oyuna ulaşmak ormancılarda ulaşmaktan daha zordur. Eğer ki Zyra falan gibi bir şey oynamıyorsanız.
Sylas ve Galio'ya bakıyorsun. Yani Galio herhangi bir şampiyona, herhangi bir büyücüye outscale olacak gibi durmuyor şu anda. Sylas çok iyi güçlenen bir şampiyondur. Hakikaten geç oyunda da çok kuvvetlidir. Çünkü o da aynı Gnar gibi ekstra dayanıklılık katar kendine ama Galio'nun bu konuda hiçbir eksiği yok. Hiçbir eksiği yok yani. Galio da inanılmaz dayanıklı. Xayah ile Kai'Sa'ya bakıyorsun. Kai'Sa muazzam iyi güçlenen bir şampiyondur. Özellikle geç oyunda gerçekten büyük bir tehdittir. Xayah öyle değil mi? Xayah yıllarca hiper taşıyıcı olmayan hiper taşıyıcıydı. W steroidinin falan da etkisi var bunda tabii ki ama hiper taşıyıcı gibi görünümlü en iyi orta oyun şampiyonlarından biriydi Xayah. Pyke Leona kısmına gelecek olursak supportların zaten scaling'inin çok bir önemi yok çünkü bir tane item alıyorlar en fazla. Hadi Enchanter'sanız ikinciyi alıyorsunuz diyelim. Outscale de etmiyorsun adamları. Yani oyun dakika 35'e geldi, otomatik kazanlık modu da yok şampiyonlarında. Otomatik derken tabii ki bir şeyler yapman gerekiyor. Ama o da yok. 3'te 0 oldu. Nasıl kazanacak? Kazanamayacak. İşte tam olarak bunları söylediğimiz zaman bu 3 soruyu sorduk ya. Bunların üçüne daha hayır diyorsan, yani bunların üçünü de kazanma koşulu olarak alamıyorsan sen o maç outdraft olmuşsun. Şimdi 1'e 2 olduğu zaman çok büyük bir problem yoktur draftında. Evet, rakibin draftı gene sana belli bir üstünlük sağlamıştır ama sen turbo outdraft oldun demeyiz biz sana bu senaryoda. Kimse demez. Demeye de gerek yok. Çünkü elinde bir tane galibiyet koşulu vardır. Onu kullanmaya çalışırsın. Zaten League of Legends'da artık turbo outdraft çok az oluyor. Eskiye kıyasla. Eskiden daha çok oluyordu. Çünkü daha az takım tam olarak ne yapacağını biliyordu. İşte koçlar kendini çok geliştirememişti. Oyuncular oyunu çok iyi okuyamıyorlardı. Şu an daha iyiler. Her geçen gün daha iyi olacak. Seneye daha da iyi olacak. Gibi gibi. Olay bu ama. TES bu maçta T1'a karşı turbo outdraft oldu. Bu maçta oyunun hiçbir aşamasında güçlü değiller. Tematik olarak counterlanıyorlar. Oyunun içinde işin içinden çıkılamaz hale geliyor. Değil mi? Burada tek bir galibiyet koşulun olabilir senin rakibin trollemesi. Ve bu da hiçbir zaman bir galibiyet koşulu olarak değerlendirilemez. Yani ne yapıyoruz draftları okurken? Bu üç soruyu sormaya devam ediyoruz. Hangi sırayla soracağınız tamamen sizle alakalı ama üçünü de sormanız lazım. Onu söyleyeyim size. Yani laning'de yeterince güçlü müyüz? Outscale ediyor muyuz? Rakip takımın teması bizi counterlıyor mu? Bu tema counter'ı kısmını çoğu zaman unutuyor insanlar. Çoğu zaman dikkate almıyorlar. Ama bu acayip bozuyor aslında takımları. Farkında değiller. Fark edecekler. Belki seneye, belki ondan sonraki seneye, bilmiyorum. Bu zamanla oluşuyor. Oyuncular da gelişiyor. Koçlar da gelişiyor. Herkes kendini geliştiriyor zamanla. Bu zamanla olacak ve takımlar buna odaklandığı zaman, yani biz tematik olarak da bu takımın üstünüz veya tematik olarak da kontrollandık demeye başladığı zaman, onlara da odaklandığı zaman çok daha iyi seçim yasaklamalar, çok daha iyi maçlar falan izlemeye başlayacağız. Çünkü bu şunun da önünü açacak bunlar olmaya başladığı zaman.
Daha çok alternatif bakacak takımlar. Hani her zaman bizde bir şey muhabbeti vardır ya. Abi gene şampiyonların yarısı oynanmıyor. Şimdi yarısından çoğunu biraz geçtik de hani yarısı oynanmıyor kısmına. Tema olarak baktığı zaman oyuncular belli maçlarda belli şampiyonların ne kadar fark yaratabileceğini gördükleri zaman çok alternatif açılacak. Bazı enchanterlar buna örnektir. Mesela Veigar bir konuda çok güzel bir örnek oldu bize League of Legends'da yıllar içerisinde. Öyle yerlerde mesela Veigar'ın oynandığı dönemlerde öyle iyi durumlarda seçildi ki mesela hakikaten dedik ya Veigar ne kadar güçlü şampiyon. Değil. Ortam çok uygun ama ona. Mesela benzer bir örneği dördüncü gün çeyrek finalinde şeyde gördük. Gen.G FlyQuest serisindeki Kassadin pick'inde gördük. Kassadin berbat bir şampiyon. Erken oyunda hiçbir şey sağlamıyor sana. Ama öyle bir draft oldu ki maçın içerisinde, o maçta. FlyQuest'in elinde Kassadin'e yapabileceği, verebilecek hiçbir cevap yoktu. O maç özelinde Kassadin çok iyiydi. Ve çok iyi sonuç aldı. Ama bu her zaman böyle olacak diye bir şey yok. Aynı şey mesela bu konularda bu maçtaki Poppy için de geçerli. Müthiş bir seçim değil mi bu maçtaki Poppy? Şu an ekranda olan maçta. Harika bir tercih. Bazen ama sizi çaresizliğe itiyor. Siz daha kısa menzillisinizdir atıyorum. Tamam mı? Siz daha kısa menzillisinizdir. Sizin saldırmanız gerekiyordur. Ya açı arar sürekli Poppy. Şuradan mı flank atayım, buradan bulmaya çalışır. Bulamaz, yenilirsiniz. Bu da olabilir. Yani şampiyonları hiçbir zaman bir vakumda, izolasyonda, işte yer çekimsiz ortamda falan değerlendirmemek lazım. Kontekstin içinde değerlendirmek lazım. Bu maçta buna çok güzel bir örnekti. Poppy yönünden de çok güzel bir örnekti. Sylas yönünden de çok güzel bir örnekti. Çok güçlü, çok iyi şampiyon. %80'in üzerinde win rate'i vardı. Öyle bir yerden seçildi ki maçta ayağına dolandı Top Esports'un. O kontekstin içinde, o takımlar dahilinde ve artık mümkünse o oyuncular dahilinde değerlendirmek lazım. Oyuncular dahilindeki kısımda bu maçtaki Pyke seçimiydi. Keria çok özgüvene ihtiyaç duyan bir oyuncu. İyi oynadığında, iyi hissettiğinde çok şeyi değiştirebilen ve bunu yaptığında dünyanın en iyi oyuncusu olmuş bir oyuncu. Ama bu yıl öyle değildi. Bu yıl hiç formda değildi. Bu turnuvada da hiç formda değildi. Bu Pyke seçimi tamamen Keria'nın tekrardan kendini iyi hissetmesi ve rakip takımlara da bakın Keria iyi durumda hala mesajını vermek için yapılmış bir Pyke seçimi. Olacak veya olmayacak diye bir durum yok. Çok daha iyi alternatifler, çok daha garanti sonuç verebilecek alternatifler vardı bu maçta. Ama bu oyuncuyu da dahil etmek, oyuncu da dahil ederek okunması gereken bir durum. Çoğu insan bunu unutuyordu. Eskiden ben de unutuyordum. Ben de eskiden oyuncuların karakterlerini, oyun stilleri, o takımların oyun kurgusunu, o takımın taşıyıcısı kim? Mesela çoğu zaman şeyi beklemiyoruz. Bu iki takım örneği özelinde. İşte Oner'ın maçı sürükleyen, taşıyan veya 369'un maçı sürükleyen, taşıyan bir adam olmasını beklemiyoruz.
Ama başka bir takıma gidelim. İşte şeye gidelim. BLG'ye gidelim mesela. Oradaki üst koridor Bin'in maçı taşımasını, sürüklemesini bekliyorsun. Veya Gen.G'ye gidelim. Canyon'ın maçı taşımasını, sürüklemesini bekliyorsun. Bu tamamen oyuncu karakteri, oyuncu stili vesaireyle alakalı bir durum. Bunları da işin içine katarak düşünmek lazım bu draftları değerlendirirken. Bunlara dahil ettiğiniz zaman emin olun hem draft okumalarınız çok daha isabetli hale geliyor hem de çok daha başarılı sonuçlar alıyorsunuz. Şimdi bu videoyu bir yandan da şundan dolayı yaptım. Biz bir deney yaptık Co-stream'lerde. Eğer ki orada düzenli takip etmediyseniz deneyin muhtemelen tamamını görmediniz ama biz bir deney yaptık. LCK playoff'larında, aslında LCK'nin son haftalarında başladık. Bizim TBF'den sonra yani başladık. Ve ben dedim ki iyi seviyedeki maçlarda draftları gördükten sonra yaptığım tahminlerde %80'in üzerinde isabetli olurum. Başlarda bazı abuk subuk maçlar da vardı. Onları dahil etmemeyi planlıyordum. Yani işte seviye 1'de 3 kill verilmiş. Tamam, bu oyunu draftla açıklayamazsın. Ama onları da dahil ettiğimiz senaryoya rağmen bu Worlds'un içerisinde yanılmıyorsam bu Test T1 serisinin ya bu maçta ya da bundan bir önceki maçta 100. maça ulaştık. Ve biz o 100 maçta ya bu maç ya da bundan bir önceki maç 100. maç. Ve bu 100 maçta 85 tanesini doğru bildik draftlara göre. Ve bunların içerisinde gerçekten hatırlayanlar, kostümlere gelenler vardır. Gelmeyenler için hatırlatayım. Yani KT Rolster'ın seviye 1'de gidip 2 tane bomboş skor verdiği, yani koştuğu rakiplerin üzerine. Seviye 1'de savaş çıkıp bir tarafın 3 bir tarafın 1 bütün summoner'ların gittiği, acayip acayip lane swap'ların olduğu bir sürü maç da var. Bu 100 maç, şimdi bir kişi münferit olarak baktığınızda 100 maç aslında çok ama total bir data tuttuğunuz zaman istatistik birimi için çok az bir oran 100 maç. Ama benim elimde <laughs> bu kadar maç vardı. Ben bir kişi olarak bunu tutabildim. Belki benden 10 tane daha olsa o zaman 1000 maç halinde değerlendirebilirdik. Veya bunu yıllar içerisinde daha büyük bir istatistiğe de çevirebiliriz. Ama oyuncuları dahil ederek, doğru soruları sorarak ve takımların temalarını unutmayarak siz de çok daha iyi şekilde değerlendirebilirsiniz draftlarınızı. Ve emin olun o zaman izlerken de çok daha keyif alacaksınız League of Legends'dan diyelim ve videonun sonuna gelelim. Bir sonraki videomuz Worlds çeyrek final değerlendirmesi ve yarı final ön değerlendirmesi olacak. Orada da görüşmek dileğiyle. Şimdiden abone olursanız onu da kaçırmazsınız. Aynı zamanda co-streamlere de bekliyorum. Twitch TV/Halpern kanalından. Orada Worlds boyunca zaten yaptık. 2 yıl içerisinde de LCK'de oluyor olacağız aynı konularda diyelim. Bu videonun sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım hoşunuza gitmiştir ve eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.